Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz ve Şafak Elektrik firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın ve satış müdürümüz Sayın
Ekrem Koca.
Osman Fuat Demirtaş.
ile birlikteyiz. Bakalım bize bu uzun yıllara dayanan keyifli mekan hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle firmadan evvel bu fuar konseptini paylaşmak istiyorum. Çünkü TÜYAP'tayız malum, artık Türkiye'nin değil dünyanın kalbinin attığı yer haline geldi. Dünya konuklarını ağırlıyoruz burada. Bu anlamda belirli amaçlarla burada fuardayız diyoruz ki bu amaçlara ulaşabildik mi?
Bu amaçlara biz 30 senedir ulaşıyoruz. Çünkü fuar başladığından beri biz bu fuarın devamlı müşterisiyiz.
Biz de
Dolayısıyla Şafak Elektrik olarak her sene katılıyoruz ve gerekli ilgiyi de görüyoruz.
İnşallah biz de bu fuarların sizlerle birlikte uzun yıllar boyunca daha da büyüyerek daim olmasını dileyerek soruyoruz. Diyoruz ki Şafak Elektrik firması kaç yılından beri bizlerle?
1980 yılından beri bu piyasada Şafak Elektrik olarak
33 yıl.
33 yıl, evet. Ve bunun bir 7 senede daha evveli var ama o zaman Şafak Elektrik değildi, ismi başkaydı. Yani bir 40 yıl, evet, bir 40 yıldır bu işin ucundan başladık.
Neredeyse yarım asırdır bizlerlesiniz.
Buraya kadar getirdik.
Tam bir alaylıyız.
Evet, evet.
Yıllara dayanan tecrübenin şu an bizlere keyifli bir şekilde her geçen gün ürün yelpazesini genişleterek buluşması var. Bu anlamda da Türkiye adına çok çok teşekkür ediyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
Ümraniye İstanbul firmasısınız. Bir fabrikamız var, çalışan işçilerimiz var. Sevgili kardeşlerimize de buradan teşekkür ediyoruz bu emekleri için. Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Şu anda 90 veya 100 kişi arasında değişiyoruz.
Çarpı 2 olarak düşünecek olursak Türkiye adına en az 200 kişinin ekmek yediği bir tekne durumunda bu anlamda Türkiye adına ikinci bir teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun.
Ve hemen tabii satış müdürümüz olarak size dönmek istiyorum. Merhabalar öncelikle.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş bulduk. Burada tabii ki satış deyince gerçekten kalitenin satışı geliyor aklımıza. Şafak deyince elektriğin adresi geliyor aklımıza. Artık bir marka olmuş durumda gerçekten ve sanıyorum ikinci nesil olarak sevgili damadımız olarak da bu ikinci nesil Şafak olarak sizlere uzun yıllar boyunca daim ettirmek kalıyor bu muhteşem mekanı.
Kesinlikle.
Ürün yelpazesi o kadar çeşitli ki ama biz yine de soralım sizlere, neler bunlar?
Asıl kategorimiz tabii ki kablo pabuçları. Ticaretimizin de belli bir büyük kısmını kablo pabuçları oluşturuyor. İkinci kategoride el aletlerimiz var. Mekanik, hidrolik ve yeni eklediğimiz elektrikli şarjlı el aletlerimiz var. Üçüncü sırada da izoleli terminal gruplarımız var. Yüksük grupları var.
Peki.
Onun dışında bir de kablo bağlarımız var.
Değil mi? Çok geniş bir ürün yelpazesi. Burada çalışan arkadaşlarımız tarafından tamamıyla yerli üretim olarak bizlere buluşuyor. Bu anlamda yine Türkiye adına teşekkür ediyoruz ki yurt dışından bunların bize ithalini hani engel olduğunuz için demek doğru bir cümle olacak herhalde. Ama biz ne yapıyoruz? Bunları Türkiye'de dağıtmakla kalmayıp aynı zamanda ihracatını da gerçekleştiriyoruz. Hangi ülkeler diyoruz?
Şu an yaklaşık 25 ülkeye hizmet veriyoruz. Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsviçre, Arap ülkelerin çoğunda, Orta Doğu'da bir sürü ülke, toplam 25 ülkeye ihracat yapıyoruz.
Ve yıllardır Türkiye'mizin adını dünyaya taşıyorsunuz, elçiliğimizi üstleniyorsunuz. Bir kez daha teşekkürler ediyoruz size. Burada sadece bizlere bu ürün yelpazelerini vermekle kalmıyorsunuz. Bunların her daim arkasında olarak bu yılları tamamlamış durumdasınız. Gerek bunların teknik hizmetleri, gerekse yedek parçaları ve gerekse durumlarda değişimine kadar her türlü teknik hizmeti bizlere sunuyorsunuz.
Doğrudur.
Değil mi efendim?
Doğrudur.
Burada bunun için de gene bir teşekkür ediyoruz ve bu kadro kaç kişilik diye soruyoruz ve Türkiye adına veya dünya adına da bu gerçekleşiyor mu?
İmalat kadrosu 60 ile 80 arasında her zaman değişiyor. Ticari kadroda 20 kişi civarında.
Bu kadro Türkiye'nin tüm illerinde gerek teknik anlamında gerek yedek parça anlamında hizmette.
20 kişi. Hizmette tabii ki her zaman için müşterilerimiz bize telefonla, faksla, mail yoluyla ulaşarak istedikleri ürün ve hizmeti alabiliyorlar.
Peki ya yurt dışı diyelim?
Yurt dışında da garantimiz olduğu halde eksik bir şey olduğunu fark ettiğimiz zaman gerekli değişimi bila ücret yapabiliyoruz.
Biz de size yine çok çok teşekkür ediyoruz. Kaliteyi bizlerle buluşturduğunuz için yıllara varan keyifli bir tecrübenin burada marka olarak bizlerle gerçekten buluşması var. Tekrar tekrar teşekkür ederek nesiller boyu bu güzel mekanın daim olmasını diliyoruz. Ama aynı kaliteyle, aynı başarılarla ve aynı güler yüzlerle birlikte. Ve hemen bu sorum size gelecek. Diyeceğim ki hedefler arasında neler var?
Hedefler aramızda tabii ki Türkiye'de piyasa lideriyiz kendi sektörümüzde. Türkiye'de yaklaşık 116 tane sözleşmeli bayiyle hizmet veriyoruz Türkiye genelinde. Amacımız tabii artık bundan sonra sesimizi daha çok Avrupa'da ve dünyada duyurabilmek. Orada çok ciddi rakiplerimiz var tabii ki. Biz de elimizden geldiği kadar teknolojimizi destekleyerek, onların seviyesini çıkarak Türk markasını orada iyi son safhaya kadar taşımak yani.
Biz de tekrardan teşekkür ediyoruz. Biraz evvel vurguladığım gibi nesiller boyu bu güzel mekanın aynı başarıyla daim olmasını diliyoruz. Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Şafak Elektrik'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, 33 yıllık kaliteli hizmetten sonra artık elektrik deyince adres belli diyoruz. Şafak Elektrik, söz merkez stüdyolarında.